Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Bana sorarsanız ben harika hissediyorum. Mükemmel. <laughs> Çünkü bir projeye başvurdum. Ve bu projenin başlığı da bir ülkede, bir ülkenin, yabancı bir ülkenin şehrinde gönüllü olarak belli bir yaş grubuna öğretmenlik yapmak, işte İngilizce eğitimi vermek. Benim başvurduğum proje buydu. Ve ben bu ülkeyi araştırırken, şehri araştırırken Google Map'ini de bunun içine koydum. Yani YouTube'dan, işte farklı kaynaklardan, bloglardan falan araştırırken ayrıca Google Map'ten de bakmak istedim. Nasıl yerler, nasıl gezilebilecek yerler var mı gibisinden. Ve bu araştırmam süresince çok güzel yerlere vardım. Yani güzel yerler var. İşte yollar olsun. Zaten Google Map'te gerçek çekilmiş fotoğrafları konuluyor. Ve bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Bu yüzden işte bugün de bu videoyu <laughs> çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar, öncelikle birinci lokasyonumuz Özgürlük Meydanı ve burası Harkov'da bulunuyor. Yani Harkiv'de bulunuyor bir diğer adıyla. Ukrayna'da gideceğim yer bu şehir olduğu için buraları araştırma gereği duydum. O zaman sizlerle birlikte paylaştığım yerlere gidelim. Yani araştıralım. Bakalım. Allah Allah. Gökyüzü karanlık. Neden acaba? <laughs> Çünkü Ukrayna bayağı soğuk bir iklime sahip arkadaşlar. Ben de soğuğu gerçekten çok severim ama gideceğim tarihten ötürü havanın soğukluğunu hissetmeyebilirim ya da bilmiyorum oranın hani havasındaki nem ne kadardır, nasıl kuruluk derecesi. Belki gittiğim zamanda da soğuk olur. Bir tık soğuk olur. Şöyle etraftaki binalara bakalım. Evet, gotik mi? Ukrayna bayrakları burada. Tabii ki. Neden acaba Ukrayna <laughs> bayrakları? Evet, bu alfabeyi keşke bilseydim ama daha gitmeme 7 ay gibi, 7-8 ay gibi bir süre olduğu için öğrenmeye başlamayı düşünüyorum. Daha şimdi değil ama. <laughs> Çünkü yapmam gereken farklı şeyler var. Mesela üniversitedeki ödevlerimi tamamlamak gibi. <laughs> Şimdi buralara bakalım. Şurada Credit Agricole yazıyor. Galiba bilmiyorum, tarım için kredi çekme yeri <laughs> falan mı? Burada da Platinum Bank. Bank. Zaten anlamışsınızdır, banka burası. Burada bir çadır var. Bu nedir? Ne çadırı? Üstündeki Ukrayna bayrağının renkleri. İşte şu alfabe var ya arkadaşlar. Şu alfabe, gördüğünüz alfabe. Onu bilmiyorum ben. <laughs> İşte öğreneceğim inşallah.
Bakalım. Diğer tarafa gidelim. Gidelim. Hadi git. Biraz daha ilerleyelim ki daha farklı yerler görebilelim. Evet, burada gördüğümüz neler var burada? İnsanlar var arkadaşlar. İnsanlar. Araba. İnsan. Yine insan. Aynı yer. <laughs> İlerleyememişiz. Yani ama şöyle bir incelediğimizde genel bir bakışta yani aynı Türkiye ile, öyle diyeyim size. Hani aynı değil ama bina yapıları farklı hani. Bakın. Şu binaya bakın. Çok güzel ya. Gökyüzü hala karanlık. Tabii ki. <laughs> Neden acaba? Çünkü aynı günde çekilmiş. Şöyle. Şimdi ben ilk Polonya maceram, yurt dışı maceramda ilk durağım Prag olmuştu. Prag'daki binaların tarzı da bu şekildeydi. Gotik tarzında çok hani hoş. Bilmiyorum, estetik olarak bana hoş geliyor. Güzel. Evet, devam edelim çarşımızı gezmeye. Arabalar, teyzeler, ablalar, insan topluluğu falan. Otobüsler eski yani, ilginç. Burada da bir restoran var. Coffee Life yazıyor. Kahve hayatı. <laughs> Hadi canım falan. Yaya geçidi. Ah ah, şu alfabeyi bir bilseydik. En azından okurduk. Her neyse, burada da insancıklar var arkadaşlar. Burada bize tanınan ayrıcalık ise şu. Yollarda arabaların üstünden gidebiliyoruz. <laughs> Bakın, arabaların üstünden geçiyorum. Evet, yine insanlar var. Ben yalnız şu an Özgürlük Meydanı haricinde başka yerlere gidiyorum, fark ettim. Neyse, buraları da görmüş olduk. Güzel. Harika. Çok güzel. Çok güzel bir yermiş. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte henüz Google Map üzerinden fakat ileride gerçek bir şekilde gideceğimiz bir yer olan Ukrayna Harkov'un sokaklarında dolaştık. Yeni yerlerini gördük. Çeşitli şeylerini gördük, işte kafelerini, otobüslerini, ağaçlandırmalarını, bina yapılarını gördük. Ve ayrıyeten şimdi sizlerle birlikte fotoğraflı gezilecek yerlerini paylaşmak istiyorum. Birinci olarak zaten Özgürlük Meydanı, Ploşça Svobody, kendi dillerindeki anlamı.
Özgürlük Meydanı Avrupa'nın en büyük 8. ve dünyanın en büyük 15. Meydanıdır. Yani Özgürlük Meydanı'dır. Şehrin kalbi konumunda olan meydan 20. yüzyılın başlarında Harkiv, Ukrayna Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nin başkenti olduğunda inşa edilmiştir. Özgürlük Meydanı inşa edildiği dönemden bu yana şehrin merkezi olmuştur. Günümüzde de resmi bayramlar, festivaller ve konserler bu meydanda düzenlenmektedir arkadaşlarım. İkinci yerimiz Harkiv Sanat Müzesi ya da Harkov diğer bir adıyla. Burası da gezip görülebilecek yerlerden bir tanesi, güzel bir yer. Zaten ben müzelere bayılırım. Gittiğimde mutlaka uğrayacağım bir yer olacaktır. Bu şehrin en ünlü müzesi olan Harkiv Sanat Müzesi Ukrayna'nın en eski müzelerindendir. Ukraynalı ve dünya çapında ünlü ressamların, heykeltıraşların eserleri burada sergilenir. Of, tam yani benlik bir yer, gideceğim. <laughs> Müze koleksiyonu 20 binden fazla eseri içinde barındırır. Evet, ikinci gezilecek yerimiz Harkov Sanat Müzesi. İşte Harkiv'de deniliyor Sanat Müzesi. Bu müze şehrin en ünlü müzesi olan Harkiv Sanat Müzesi Ukrayna'nın en eski müzelerindendir. Ukraynalı ve dünya çapında ünlü ressamların, heykeltıraşların eserleri burada sergilenir. Müze koleksiyonu 20 binden fazla eseri içinde barındırır. Arkadaşlar hani bu uğrayacağım yerlerden bir tanesi olabilir. Hani çünkü ben müzelere bayılırım. Oradaki eski eşyalar, eski eserler, eski heykeltıraşların eserleri hani beni benden alıyor. O yüzden bu müzeye de uğrayacağım inşallah. Bir sonraki yerimiz Pokrovski Manastırı yani Intercession Monastery. Burası Kharkiv şehir merkezinde konumlanan bir manastır. Şehrin en eski yapısı ve 1689 yılında inşa edilmiş arkadaşlar. Günümüze kadar korunarak gelen yapı Ukrayna'nın geleneksel 3 kubbeli kiliseleri tarzında tasarlanmıştır. Dizaynı çok hoş bence. Mimarisi itibariyle Kharkiv'in 7 harikası arasında gösterilir. Manastır 2. Dünya Savaşı sırasında zarar görmüş ve 1990'lı yılların başında ise restore edilmiştir. Evet arkadaşlar, diğer bir gezilecek alanımız ise Shevchenko Parkı yani Shevchenko Garden. Görkemli Shevchenko Parkı Kharkiv'in en eski ve en büyük park kompleksidir. Bu park birbirinden güzel yeşil alanları, önemli anıtları, oyun alanlarını ve Kharkiv Hayvanat Bahçesi'nin içinde barındırır. Harkiv Üniversitesi kurucusu Vasily Karazin tarafından 1804-1805 yılları arasında inşa edilmiştir. Bayağı eski bir tarihe dayanıyor. Parkta her sene yaz aylarında doğal çiçek sergisi düzenlenir arkadaşlar. Sonraki yerimiz Uspenski Katedrali, 5. Gezilecek yerimiz. Yani diğer bir adıyla, yani yabancı adıyla Assumption Cathedral.
Evet, burası Kharkiv'in en eski Ortodoks katedrali olan Uspenski Katedrali eski şehir bölgesinde konumlanır. 1901 yılında Annunciation Katedrali inşa edilene kadar Ortodoksların şehirdeki ana ibadet merkezi görevini görmüştür. Ortodoks kilisesine ait olan yapı neoklasik tarzın yansımalarını üzerinde taşır. Neoklasik tarz arkadaşlar. Ukrayna'nın en büyük hayvan bahçesinden bir tanesi olan Harkov Hayvanat Bahçesi'nde şu anda sıra. Harkov Zoo yani diğer bir ismiyle. 1896 yılında kurulan park aynı zamanda ülkenin en eski hayvanat bahçesidir. 22 hektarlık büyük bir alana yayılmış hayvanat bahçesinde 385 türden 6810 hayvan yaşamaktadır. Evet, bir sonraki Harkov gezilecek yerlerden bir tanesi Kozmos Müzesi. Evet, tekrardan söyleyeyim. Müzeleri gezmeyi bayılıyorum. Hele ki bu müze gerçekten bayağı ilgi çekici. Diğer bir adıyla Cosmos Museum. Kozmos Müzesi Ukrayna'nın ilk ve tek kozmonotluk ve ufoloji müzesidir. Müzede evrenin bilinmeyen bölgeleri, gök taşları, başka dünyalardaki yaşam olasılıkları üzerine bir takım bilgiler, pilot ve astronotların gözlemleri, NASA tarafından çekilmiş fotoğraflar gözler önüne serilir. İnsanoğlunun uzaya gitmesi ve uzay mekiğinin fırlatılması gibi konularda çeşitli bilgiler yer alır. Harika! Arkadaşlar ben çünkü uzay bilimine de bayağı ilgi duyuyorum. Favori yerlerimden bir tanesi. Sizlerle birlikte Google Map üzerinden Ukrayna'nın Harkov şehrini dolaştık. Caddelerini, sokaklarını, ağaçlarını, hatta arabaların içinden geçtik. Arabaların üstünden atladık. <laughs> Güzel bir yolculuktu bence. Yani genel anlamıyla Harkov şehrini çok beğendim. Böyle bir yerde bulunacağımı bilmek beni çok mutlu etti. Ukrayna ülkesinin genel anlamda görünüşünü bilmiyorum ama bir şehri böyleydi ki Harkov şöyle bir şey var. Ülkenin en büyük ya da en güzel ikinci şehriydi. Yani burada insanlar turistlere ihtiyaç duymuyorlar. Çünkü ülkedeki en zengin kişiler bu şehirde yaşıyor. Bu yüzden hani ülkenin diyorum ya, Harkov'un esnafları diyeyim artık, kafe sahipleri falan turistlere ihtiyaç duymuyorlar. Çünkü zaten oranın yerlileri oldukça zenginmiş arkadaşlar. Ve ayrıca sizi Harkov'da bulunan yerlerin, gezilebilecek yerler hakkında bilgilendirdim. Ben de bilgilenmiş, ben de öğrenmiş oldum. Umarım beğenirsiniz ve ayrıca arkadaşlar bu projeye katıldığım projenin ismini ve açıklamasını bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım.
Umarım siz de hani belki düşünüyorsanız yurt dışına gitmeyi, orada gönüllü olarak çalışmayı, belki o videomdan esinlenebilirsiniz, bilgiler öğrenebilirsiniz. Benim için çok güzel bir proje olacağını düşünüyorum. 2021'de olacak, çok uzak bir tarih fakat şimdiden çok heyecanlıyım. Çünkü hani içimde şöyle bir his var. Yurt dışını gezmek, hani dünyayı dolaşmak. Hani bu resmen içimde patlayacak bir heves gibi. Hani böyle dışa yansıtamıyorum ama gerçekten çok istiyorum dünyayı gezmeyi, dünyadaki ülkeleri, yeni yerler keşfetmeyi, yeni insanlar tanımayı. Hani yeni insanlar derken tabii ki dışarıdaki bir insan da yenidir hani ülkemizin içinde. Fakat yeni kültürlerle birlikte yeni insanlar tanımayı istiyorum. Bu şekilde bir isteğim var, bu şekilde bir heyecanım var. Bu videoyu da bu şekilde sizlerle birlikte paylaştım. Bu şekilde kelimesini çok kullandım. <laughs> Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bana destek olmayı lütfen unutmayın. Yani destek olursanız sevinirim. <laughs> O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.